Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa Supangle tarifini paylaşacağım sizlerle. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir litre sütüm var. Şurada arka tarafı koydum arkadaşlar. bir çay bardağı dolusu un var. bir çay bardağı dolusu su, soğuk su. bir çay bardağı dolusu e, toz şekerim var. iki yumurtanın sarısı var. iki yemek kaşığı dolu dolu kakaom var. Bir tane vanilya şekeri var. Bir kase bebe bisküvim var. Cici bebe bisküvi. Ama fark etmez. Bisküvi çeşitleri de olabilir. Başka çeşit de olabilir yani. E, ocaktan indirmem yakında bir yemek kaşığı tereyağı lazım arkadaşlar. Bu şekilde videomuz devam edelim inşallah. Arkadaşlar önce sütüme bir tencerem alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii bıçak atayım hemen çabuk boşalsın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir litre süt lazım önce. Bunları önce arkadaşlar hepsini bir karıştıracağım. Sonra ocağa alacağım. Bu şekilde. Bir litre sütümü koydum. Şimdi bir çay bardağı dolusu toz şekerim koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şekerimi koydum. Şimdi unumu koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı dolusu un. Onu koydum arkadaşlar. E, iki yumurta sarım vardı. Onu koyuyorum. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta sarımı koydum arkadaşlar. E, iki yemek kaşığı dolusu kakaomu koyuyorum. Arkadaşlar suyuma e, en son kullanacağım. Hani bir çay bardağı dolusu suyum var biliyorsunuz. Onu en son kullanacağım. Vanilya şekerimi de koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da koydum arkadaşlar. Tamam. Şimdi artık karıştırabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir burada karıştıracağım. Ondan sonra ocağıma alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bayramımızı geçirdik çok şükür. Rabbim cümlemizi tekrarlar nasip etsin. Tekrar Ramazanları kavuştursun, bayramları kavuştursun inşallah arkadaşlar. Bizim tatilimiz devam ediyor. Aydın'dayız. Ee, böyle işte arkadaşlar. Havalarımız bayağı güzel. Birazcık daha kalacağız. Allah'ım kısmet ederse, Allah'ım nasip ederse. Dediğim gibi eşim rahatsız. Burası iyi geliyor. Biraz daha kalalım dedik. Benim de çocuklarım geldi gitti. İki tane oğlum var biliyorsunuz. Onlar geldi gitti. İyi oldu. Bayram birlikte geçirmiş olduk. Bayramdan sonra geldiler ama bayram haftasıydı. Ee, yavrularımı kavuşmuş oldum. Rabbim herkesin e, sevdiklerini kavuştursun. Evladını, annesini, babasını. Böyle işte arkadaşlar. Güzel geçti yani bayramda eş, dost hep birlikte kardeşler falan, eşimiz, dostumuz derken görüşmüş olduk. Rabbim sağlığını tekrar nasip etsin arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir karıştırayım, ocağa alayım, sizi sıkmayayım. Tekrar devam ederiz.
Arkadaşlar ben ocağımın altını açtım. Yavaş yavaş supanglemi yapıyorum. Ocaktan indirmeme yakın bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Bir de bir tel çikolatası kırıp koyacağım arkadaşlar. Ee, onları karıştırdıktan sonra da e, soğuk suyumu ilave edeceğim. Ee, ben bu yaptığım supangleyi kulpların içine koyacağım arkadaşlar. İçerisine bebe bisküvi koyacağım. Zaten göstereceğim oralara bu şekilde. İyi olur. Havalar da zaten artık ısınmaya başladı. Buzdolabını koyarız. Ee, çok kolay, çok pratik. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur arkadaşlar. Arkadaşlar supanglem olmak üzere. Artık yavaş yavaş altını kapatacağım. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok doldurmadım. İsterseniz siz de az koyabilirsiniz. seksen gram civarında bir tel çikolatam var. Onu şey yaptım, parçaladım. Onu koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen bir karıştırayım arkadaşlar. Birazcık bu sıcaklığından çikolata falan yağ erisin. Ondan sonra içerisine bir çay bardağı e, suyu ilave edeceğim arkadaşlar. Yani kıvamı böyle birazcık e, şey olması için, akışkan olması için yani. Arkadaşlar artık yağım eridi, çikolata da eridi. Ocağın altını kapattım. Gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi azıcık e, bir çay bardağı dolusu suyumu ilave edeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir çay bardağı dolu suyumu ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen karıştırıyorum o arada arkadaşlar. İsterseniz bunu mikserde de karıştırabilirsiniz. Robotlu falan ama bu şekilde de olur yani. Arkadaşlar şimdi bisküvilerimi yerleştiriyorum içerisine. Bebe bisküvisi. E, fark etmez, evinizde elinizde hangisi varsa onu yerleştirebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ikişer tane koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zil basılmıştı, kusura bakma. Videoda biraz ses olmuştur belki. Kapıyı baktım, devam edin. Tamam, şimdi arkadaşlar artık supanglesini dökeceğim nasip olursa. Arkadaşlar şimdi kulplam koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi çok akışkan arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yarıyı kadar koyacağım. Tekrar üzerine çünkü bisküvi koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar içerisine birer tane daha koyuyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz sade olarak boş da yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendi isteğiniz kalmış arkadaşlar. Şimdi tekrar devam edelim koymaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi çok akışkan. Arkadaşlar tatlılarımız oldu. Artık bir dört beş saat dinlense buzdolabını kaldıralım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben e, supangellerimi tekrar çıkardım. dört beş saat geçti. Şimdi üzerine birazcık kakao yapacağım. Bu tamamen kendi isteğinize bağlı. Hani illa şart değil arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzerine üzerine birazcık kakao serptim. Şimdi artık süsleyeceğim. dört beş saat geçti zaten. Ee, şimdi artık süsleme aşamasını geçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çilek e, taneleri vardı. Onlardan koyacağım. Çileklerim vardı. Şöyle kestim arkadaşlar. İstediğiniz gibi tabii ki süsleyebilirsiniz. Şöyle yapacağım. Bir de küçük şeyler vardı. Böyle pasta şekerleri vardı. Onlardan koyacağım şöyle şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir videomuzun da sonuna geldik. Supanglemiz dört beş saat buzdolabında kaldı dediğim gibi. Ondan sonra üzerine biraz kakao serptim. Onun üzerine pasta süslerinden koydum. Birazcık da çileklerden kestim, süsledim arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin isteğiniz bağlı. İstediğiniz bir şeylerle süsleyebilirsiniz. Ee, çok güzel oldu. Gözü hitap etti. İnşallah sizler için güzel paylaşım olmuştur. Sizleri sıkmamışımdır. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aydın'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.